Çanakkale şehitlerine şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada işi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir, yırtıcı, his yoksulu sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün ahva mı beşer? Kaynıyor kum gibi, mahşer mi, hakikat mahşer? Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında, Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Şehreler başka, lisanlar, diriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi Yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tavuna da zuldür bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu o mahluku asil? Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü hara. Öteden saikalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara vadilere sağınak sağınak Saçıyor zırha bürünmüş de ona mert eller Yıldırım yaylımı tufanlar alevden seller Veriyor yangını durmuş da açık sinelere Sürü halinde gezerken sayısız teyare Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler Ne çelik tabyalar ister ne siner hasmından alınır kala göğsündeki kat kat iman hangi kuvvet onu haşa edecek kahrlara çünkü tesisi ilahi o metin istihkem sarılır indirilir mevkii müstahkemler beşerin azmini tevkif edemez suni beşer bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi O benim suni bediğim onu çiğnetme dedi Asım'ın nesli diyordum ya Nesilmiş gerçek İşte çiğnetmedi namusunu çiğnetmeyecek Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecda dinerek öpse o pak değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler katsın. Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her Mercedli'nin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istihap. Bu taşımdır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namı ile, kanayan lahdine çeksem bütün ecramı ile, mor bulutlarda açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına Uzanırken gece mehtabı getirsem yanına Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem Gündüzün fecr ile avizeni lebriz etsem Tüllenen nari akşamları sarsam yarana Yine bir şey yapabildim diyemem hatıra sen ki son ehli salibin kırarak savletini Şarkın en sevgili sultanı Salahaddin'i kıçarsan gibi icilalini ettin hayran Sen ki İslam çatmış boğulurken örken O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın Sen ki ruhunla beraber gezer eceram adın sen ki asana ah gömülsen taşacaksın ha Sana gelmez bu ufuklar seni almaz bu cihat Ey şehit oğlu şehit isteme benden makber Sana ahuşu açmış durmuyor peygamber